Bu yapılan işlem bir banka şifresi, kredi kartı şifresi veya internet bankacılığı şifresi olursa bu maddi çıkar elde etmek için hırsızlık, suç.
Hı hı.
Bilişim suçlarına giriyor. Ancak internetin kendisi diyor ki bana ait bir hesap var. Şimdi o hesabın kendisine ait olduğunu ispatlayabileceği bir belge yok. Bir bilgi yok ve burada sadece bir arkadaşlık sitesini kaybediyor. Yani bir arkadaşlık sayfasını kaybediyor. Ondan dolayı adli merciler bununla ilgili çok fazla detaylı inceleme yapmıyor.
Hmm.
Burada bir maddi çıkar olmadığı için, ama bu bilişim kanunu 1999 senesinde ülkemize yürürlüğe girdi ve her geçen sene değişiyor.
Hmm.
Tabii ki Almanya'daki tam kanunu bilmiyorum. Bununla ilgili yine kendi savcılığına suç duyurusunda bulunursa bunu yapan kişiler açığa çıkacaktır.
Hı hı.
Kesinlikle.
Necdet Bey.
Girebilir miyim? Özür dilerim. Bir soru sorabilir miyim?
Buyurun Necdet Bey.
Çok özür diliyorum.
Buyurun. Hiç özür dilemeyin Necdet.
Şimdi ben sayfamı ele geçirdikten sonra ben bir araştırma yaptım. Buradaki polise hemen gittim, mahallemin polisine. Anzeige, yani suç duyurusunda bulundum. Ondan sonra onlar da savcılığı bildirdiler. Ama polisten bana şunu söylediler. Bu IP adresleri, yani IP Türkçesi diyoruz.
Hı hı.
IP adresleri maalesef bir program varmış. O programla değiştirilebiliyormuş. Yani ben o kişinin IP adresini çıkarttım. Ama maalesef ulaşamadım o kişiyi. Başka birisi çıkıyor. Cem Öztürk adında birisiydi benim sayfamı ele geçiren. Ama IP adresini bir programla değiştirebiliyorlar. Yani evindeki kendi kullandığı IP adresini kullandığı bilgisayarından IP adresi değiştirilerekten olabiliyormuş bunlar. Doğru mudur?
Hayır efendim. Bu, ya doğrudur. Bir IP adresi değişmesi söz konusu ama normalde bu IP adresinin değiştirilen bilgisayar neyse gerçek IP adresini mutlaka ve mutlaka İletişim Daire Başkanlığı bilir. Yani burada sen sana yapılan yazışmanın kendi IP adresini farklı görebilirsin. Ancak bu data verilerinde bir ona kol veriyor, bir sistem veriyor, bu hat veriyor. Bu hattın nereden geldiği kesinlikle kendi evindeki telefon numarası olduğu için, kendi veya nereden giriyorsa oradaki telefon numarası olduğu için oranın IP adresini değiştiremez. Şimdi statik IP vardır. Statik IP sabit IP'dir. Ancak değişken IP'ler de vardır. Dünyada hangi bilgisayar, hangi dakika, hangi saniye, hangi saniyesiye hangi IP'yi aldıysa, IP numarasını aldıysa o IP numarası kayıtlarda vardır. Bununla ilgili gerekli yerlere İletişim Daire Başkanlığı'na, oradaki İletişim Bakanlığı, yani hangi makam ilgileniyorsa oraya esaslı bir dilekçe yazarsanız bu iş açığa çıkar. Genelde Alman polisi İşte böyle bir program kullandığı için böyle olmamıştır diyor. Ama bunun sonucunda bir maddi zararınız yok. Burada maddi...
Yok, hayır. Bir şey daha söyleyeyim size.
Buyurun.
Bütün milletimiz de duysun, herkes de duysun.
Tabii ki.
Bakın böyle hackerlar sayfa ele geçirildiği zaman o kişi sizin sayfanıza istediği gibi herhangi bir kişi, kurum veyahut da bir makam veya bir şahıs veya bir devlet adamı aleyhine bir sürü tehditli yazılar yazabilir.
Evet.
Ha.
Ve yazınca da sanki o esas sayfanın sahibiymiş gibi suç muamele yapılabilir, takip alınabilir. O bakımdan çok tehlikeli bir şey bu. Bütün insanları, bütün arkadaşlar, bütün Facebook ve Twitter kullanıcıların buradan ben bunu ikaz ediyorum. Çok önemli bu şey. Atıyorum şimdi ben falanca kişiyi işte ne bileyim kötü kötü şeyler yapacağım diye yazdığı zaman halbuki sayfayı ele geçiren kişi yazıyor bunu. Esas sayfanın sahibi yazmıyor. Bu bakımdan nasıl ispat edilecek böyle bir durum olduğu zaman? Gerçi benim başıma gelmedi, Allah'a şükürler olsun ama gelebilir diye düşündüm sayfamı ele geçirdikten sonra.
Hocam hemen kısaca şöyle özetleyeyim ben. Yine aynı şekilde bu suçlayıcı yazıları yazan kişinin yazıyı nereden yazdığı belli olduğu için, yani sizin evinizden ve işlerinizden yazılmadığı için burada kesinlikle hiçbir şekilde size bir zarar gelmez. Bu bir. İkincisi, böyle bir kendinizin bilgisayarınızın herhangi bir programının şifresi ele geçirilip de sizden alınırsa bunu da yetkili makamlara derhal bildirirseniz yine sorumlu siz olmuyorsunuz. Şunu ben belirtmek istiyorum vatandaşlarımıza. Kesinlikle kendilerine gelen her türlü mesajı açmasınlar. Tanımadığı kişilerden gelen mesajı açmasınlar. Bu işin sadece çözümü bu. Yani herhangi bir yerden bir mesaj geliyor. Tanımadığınız bir mesajı açtığınız zaman o mesajın içerisinde bilgisayarınıza gizli bir program yerleşiyor, virüs yerleşiyor. Ve bu virüs sizin şifrenizi girdiğinizde karşı tarafa gönderiyor. Ondan dolayı siz bilmediğiniz mesajı açmazsanız normalde programımızda sizde kalır, kullanırsınız, tamam?
Evet.
Ya
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
sağ ol.
Şimdi bir şey daha soracağım size son olarak.
Buyurun.
Mesela bir şahsı takip ettirme. Gerek Facebook'ta olsun, gerekse özel olsun. Ücret ne kadar oluyor mesela?
Hemen izah edeyim. Şimdi normalde takip edilecek olan kişinin sosyal yaşantısı, ekonomik gelir durumu bu fiyatı belirleyen etkendir. Örnekleme veriyorum. Bir kişide 5500-6000 motor gücünde bir araç varsa biz araç kiralıyoruz. Kiralamış olduğumuz araç da 1600 veya 2000 motor olursa 2000 cc'lik bir araç da 6500-7000 motorluk bir aracı takip etmemiz mümkün değil. Normalde 2000 cc'lik bir aracın kirası günlük 100 lira ama 6000 5500 cc'lik bir aracın günlük kirası 1000 dolar. Yani burada takip edecek olan kişinin arabasının olup olmaması.
Evet.
O kişinin arabası varsa markası, modeli, motor gücü.
O kişinin şehir içerisinde mi devamlı takip edilecek, şehir dışında mı takip edilecek, yoksa ülke dışında mı takip edilecek? Yani öncelikle fiyat sabit değil. Yani herkese haksızlık yapmıyoruz. Yani burada haklı, adaletli, karşı tarafın ne arası kullanıyor? Arabasının markası, modeli, eviyle iş arasındaki kilometre mesafesi. Yani İstanbul'un bir ucunda evi, bir ucunda da iş yeri varsa, gün içerisinde 4 saati yolda geçiyorsa, akaryakıt sarfiyatı, ekip sarfiyatı fazla olacağı için maliyet yükselir. Ancak beyefendi masa başında görevliyse maliyet düşer.
Bu kişi takiplerinde tabii.
Tabii ki efendim.
Ne?
Evet. Peki bu internet takiplerinde nasıl oluyor?
Efendim internet takibi yasal değildir. Yani internet takibi yapıldığı zaman ancak sizin az önceki söylediğiniz gibi hacklemek gerekir. İnsanın şifresini bir şekilde ele geçirmek gerekir. Ancak biz eşim beni aldatıp az önceki konudan dolayı siz takıldınız. Eşim beni aldatıp aldatıyor mu diye bir soru geldiğinde eşinin face'ine girdiğimizde eşinin face'inde fazla sayıda bayan varsa, bu bayanların işte kıyafetleri açık saçıksa, bu bayanlar birbirlerinin resimlerini aşırı şekilde beğendiyse, beyefendi bayanlara sarktıysa biz oradan eşini aldatıp aldatmadığı kanaatini oluşturuyoruz. Ancak kimsenin bilgisayarına müdahale etmiyoruz. Bu yasaya aykırı. Suçtur. Tamam?
Tamam. Çok, çok teşekkürler.
Bir şey değil.
Başarılar diliyorum çalışmalarınızda.
Sağ olun.
Sağ olun.
Ayşe Hanım size de saygılar.
Sağ olun.
Bütün ART 24 ailesinde selamlar, saygılar.
İyi günler. Sağ olun efendim.
Başarılar.
Çok teşekkür ederim. Necdet Bey hep bize Almanya'dan katılıyor.
Teşekkürler.
Çok seviyoruz. Devamlı dinleyicilerimizden biridir. Sevgili dinleyiciler, 274 10 52 veya 274 10